Merhaba arkadaşım. Şimdi senle çarpanlar katların en çok soru çıkan, en çok da sorun çıkaran e, dersini yapacağız. Ne o? EBOB, EKOK problemleri. En çok soru buradan çıkacak. Yani hatta bu konunun en e, tüm sorular neredeyse buradan çıkıyor. Şimdi öğrenci diyor ki, hocam ben mükemmel derecede EBOB, EKOK bulabiliyorum. Yani çok iyiyim bu konuda. on tane sayı ver bana, EBOB'unu bulayım, EKOK'unu bulayım. Ama ben soru karşıma geldiği zaman ne problem olduğunu anlayamıyorum ki, neyi bulacağımı bilemiyorum ki diyorsan eğer, bununla ilgili sana ufak tefek birkaç böyle tüyo vereceğim. Bunu anlamanın bir kere en önemli yolu mantık yoludur. Yani burada sana soruda kat mı soruyor, sayıların ileride birleşmesi mi isteniyor, yoksa sayılar böyle bir şeylere mi bölünüyor, bunu anlayacaksın. Şimdi ben sana ufak bir tüyo vereceğim. Bunu kullan. Büyükten küçüğe doğru bir yönelim varsa, eğer büyük parçalardan küçük parçalar elde ediliyorsa, mesela bir yol var, yolun etrafı bir o yol eşit aralıklarla böyle e, şeye bölünüyor. Yol eşit parçalara bölünüyor böyle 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 eşit aralıklarla. Tamam mı? Büyük parçalardan daha küçük parçalar elde ediliyorsa bu ne problemi oluyor işte? EBOB problemi oluyor. Tamam mı? Yani kabataslak öyle. Küçükten büyüğe doğru bir yönelim varsa, yani küçük parçalar birleştirilerek daha büyük parçalar elde ediliyorsa, küçük kareler birleştirilerek daha büyük kare elde ediliyorsa ya da işte küçük dikdörtgenler birleştiriliyor, bir duvarı kaplamaya çalışıyorsak, küçükten büyüğe doğru bir yönelim varsa bu da bir ne problemidir? EKOK problemidir diyoruz. Bu böyle aklının bir köşesinde dursun, tamam mı? Yani şunu düşün. Bana eğer büyük parçalardan eş küçük parçalar elde etmem isteniyorsa benden, bu soruluyorsa bana, o zaman diyeceksin ki bu soru EBOB problemidir. EBOB bulmaya çalışacağım. Zaten öyle düşüneceksin. Ee, küçükten büyüğe doğru bir yönelim varsa, yani ne demek o da? İşte e, daha küçük parçalar ileride bir yerde birleşecekse, birleşmesi isteniyorsa bu bir e, EKOK problemidir diyoruz. Böyle bir ayrım yaptık. Ufak basit iki tane örneğim var. Şimdi onlar daha iyi anlatacak sana. Yolun arsanın kenarına eşit aralıklarla, yolun, arsanın ve benzeri kenarına eşit aralıklarla bir şeyler dikiliyorsa, direkt ağaç, mama kabı falan filan dikiliyorsa, koyuluyorsa e, bu bir ne problemidir işte? EBOB problemidir büyük ihtimalle. Tamam mı? Yani soruda başka bir şey yoksa, ekstra bir şey yoksa. İki farklı uzunlukta kalemlerle masanın bir kenarı ölçülüyorsa, mesela ben şu kalemle ölçmüşüm masanın kenarını. Ee, şu boyuttaki kalemle ölçmüşüm. Bir de yeşil boyutta işte şu kalemle ölçmüşüm masanın kenarını. Masa aynı masa. Bunlar ileride bir yerde birleşecek değil mi? O zaman bu problem ne problemi oluyor işte bir EKOK problemi oluyor. Umarım anlaşabiliyoruzdur. Geçiyorum şimdi. Ufak ufak başlayacağız şöyle. Çok basitten başlayacağız. Ee, sınavda çıkabilecek tarzlara kadar yönelmeye çalışacağız. İyi takip et. Önce durdur, sen çöz, tamam mı? Sonrasında çözümün e, izle, daha mantıklı olur, daha iyi olur senin için. Mesela şöyle bir şey demiş. Şekildeki mermerler aynı yönlü kullanılarak bir kare elde edilmek isteniyor. Yani şu mermermiş. Bu mermerlerden diyor koyacaksın diyor, bir kare elde edeceksin diyor.
En az kaç mermer gerekir? Tabii soruda üst üste gelmeyecek falan daha detaylı anlatırlar da ben şöyle kapataslak ne problem olduğunu açıklamak için söylüyorum. Bu çok basit bir şey. Böyle bir soru gelmez tabii ki. Şimdi kırk iki diyor ki aynı yönlü bundan kullanacaksın yine. kırk iki, kırk iki, kırk iki, kırk iki. Bu tarafta böyle otuz, otuz, otuz diye gidecek. Böyle otuz, otuz, otuz diye gidecek ve en de sonunda böyle bir kare oluşacak. Yani bu kenarla bu kenar birbirine eşit olacak. Yani otuz ile kırk iki bir yerde birleşecek. İşte o zaman bu soru ne sorusu oldu arkadaşım? Direktmen ekok sorusu oldu. O zaman otuz ile kırk ikinin bana neyi lazım? Ekok lazım. Hemen buluyorum. otuz, kırk iki. Biraz acele et. ikiye böldüm on beş, e, yirmi bir. üç, ikiye bölünen yok. üçe böldüm. Ekok buluyordum tabii ki de. üçe böldüm beş, yedi. E, işaretlemiyorum ortak bölenleri ekok bulduğum için. İstersen işaretle, önemli değil o. beşe böldüm bir, yedi. yediye böldüm bir oldu. Şöyle çarpıyorum şimdi. Aşağı, aşağıdan çarp daha kolay olur. yedi kere beş otuz beş. Zihinden çarp. otuz beş kere üç e, yüz beş yapar. yüz beş ile ikiyi çarparsan da. Yani bu otuz ile kırk iki nerede birleşiyormuş? Nerede birleşiyormuş? iki yüz onda birleşiyormuş. Şimdi iki yüz onda birleşir hocam. Daha ileride birleşmez mi? Birleşir. dört yüz yirmide de birleşir. İşte e, iki yüz onun bütün katlarında birleşir. dört yüz yirmi, altı yüz otuz gibi devam edip gidiyor. Söyleyemedim bir an. E, iki yüz onda birleşiyormuş. En az dediği için ben iki yüz on alacağım tabii ki. Yani iki yüz on olursa daha az mermer olur. Doğru mu? Şimdi bu bulduğun iki yüz on santim ne biliyor musun? Oluşacak karenin bir kenarı. Yani şurada çizmiştim ya. Şunlar böyle gidiyor gidiyor. kırk iki, kırk iki, kırk iki kaçta birleşiyor? iki yüz onda. Burası da geliyor iki yüz onda birleşiyor. Artık bundan sonra mermer sayısını sen bulacaksın. Nasıl bulacaksın? Şöyle yapabilirsin. Karenin alanını, karenin alanını yani büyük karenin alanını neye bölebilirsin? Ee, dikdörtgenin yani mermerin alanına bölebilirsin. Böylece kaç tane mermer kullanmış bulursun. Karenin alanı nasıl bulunur? iki yüz on ile iki yüz onu mu çarpacağım hocam? Çarpma. Şöyle yaz bak. iki yüz on çarpı iki yüz on diye yaz. Mermerin alanı da otuz çarpı kırk iki. Bunu da çarpma. Tamam mı? Ondan sonra da sadeleştir. otuz, iki yüz on otuza bölünürse kaç yapar? Ee, yedi. Doğru mu? iki yüz on kırk ikiye bölünürse yan tarafta bölebilirsin. Ben bölüyorum. Kaç yapar? beş. Yani şu beş tane mermer koyduğun zaman yan yana böyle iki yüz on oluyormuş. Buraya da yedi tane koyduğun zaman. yedi kere beş de kaç yapar? Buralarda bir kalmıştı zaten. otuz beş yapar. İstersen şöyle de yapabilirsin. Yani şekli çizersin böyle. Ee, işte e, iki yüz ondu karenin bir kenarı iki yüz ondu. iki yüz onu otuza bölersen buraya kaç tane mermerin kısa kenarı gelir? yedi tane. İşte e, iki yüz onu yine kırk ikiye bölersen buraya da kaç tane Mermerin bir kenarı gelir beş tane. yedi kere beş kaç yapar yine? otuz beş yapar. İstersen öyle de bulabilirsin. Basit de bu, geçtim. Şimdi çok klasik olacak ama şöyle bir şey var. altmış kilogram pirinç ve doksan altı kilogram bulgur hep karıştırmadan, birbirine karıştırmadan paketlenecek. Sürekli çıkacak karşına, görürsün. Birbirine karıştırmadan eşit kütleli torbalara koyularak satılacaktır. Bu iş için en az kaç torba gerekir? Şimdi en az en çok e, takılıp da böyle kafanda yanlış kodlayıp da ya hocam işte az önceki soruda en az diyordu, sen ekok buldun, şimdi yine en az diyor, şimdi yine mi ekok bulacağız deme, tamam mı? Böyle bir kod yok. Yani sen şunu düşün. Yani bu altmış ile doksan altı bir yerde birleşecek mi, yoksa altmış ile doksan altıyı ben parçalayacak mıyım? E, parçalayacağım değil mi? Çünkü birbirine karıştırmadan eşit kütleli torbalara koyularak satılacaktır diyor. O zaman bu bir ne problemidir? EBOB problemidir. O zaman altmış ile doksan altının bana neyi lazım? En büyük ortak böleni lazım. Neyi bulmaya çalışıyorum şu anda? Torbaların ne, kaç kilo olabileceğini bulmaya çalışıyorum. Mesela altmış ile doksan altıyı aynı anda bölen her şey o torba olabilir. Mesela birer kiloya koyabilirim. Ama en az kaç torba gerekir diyor. İkiye, ikişer kiloya da koyabilirim ben. otuz torba buradan gider. kırk sekiz torba buradan gider. Üçer kiloya da koyabilirim. Böler aynı anda bunları. Ama en az torba gitmesi için bunları bölen en büyük sayı, yani EBOB'a ihtiyacım var. O zaman EBOB buluyorum. ikiye böldüm otuz, kırk sekiz. iki böldü. ikiye böldüm on beş, yirmi dört. iki de böldü. ikiye böl, bölünen hala varsa böl, devam et. Kafanı karıştırma. E, bu da e, yirmi dördü ikiye bölersem ne yaptı? on iki, on beş bölünmemişti. Buna işaret koymadım. ikiye böldüm. on beş, altı. Hala bölünen var. Bu ikiye işaret yok. ikiye böldüm. on beş, üç. Şükür. E, artık ikiye bölünen yok. üçe geçtim. Bu beş oldu. Bu bir oldu. Bundan sonra EBOB'tan bir şey gelmez ama sen yine de bitir. beşe böldün. bir oldu. Ee, bunların en büyük ortak böleni neymiş? Şöyle yazalım o zaman. EBOB altmış virgül doksan altı eşittir. üç kere iki altı, altı kere iki de neymiş? on ikiymiş. Bu bulduğun ne ama? A seçeneğinde on iki olur, sakın işaretleme. Tamam mı? Bu bulduğun şey torba. Yani torba en fazla on iki kilogram olabilirmiş. Bir torba, tamam mı? Şimdi bundan sonra artık kaç torba gerekir onu bulacaksın. altmışı, yani pirinç için buluyorum bunu. altmışı kaça böleceksin? on ikiye böleceksin. altmışı on ikiye böldüğünde kaç torba gerekir? beş tane torba gerekir. Ee, doksan altı idi bulgurda değil mi? Bulgur şu. Bulgur doksan altı. Bunu da on ikiye bölüyorum. doksan altıyı on ikiye bölersem kaç yapar? sekiz mi? sekiz torba da buradan gerekir. E, gerekir. Toplarsam ben bunları beş, sekiz daha kaç yapar? on üç yaptı arkadaşım. Tamam mı? Yani on üç torba gerekir. Bu bulduğun on iki e, olabilecek en fazla e, Olabilecek en e, bir torbanın olabileceği en fazla şey bu. Tamam mı? on üç torba gerekecek en az. Bu basit, çok e, çıkmayacak. Yani böyle bir soru çıkmayacak. Rahat ol. Rahat olma. Yani böyle çıksa zaten yapardın. Asıl çıkabilecek sorular şunlar işte. Ne problem olduğuna karar verip hemen yapacağız. Birlikte yapacağız. Tamam mı? Şimdi diyor ki bir marangoz e, ustası çırakları Kerem ve Ahmet'e, sanırım örnek soruydu bu. Aynı kalınlıkta farklı uzunlukta üçer tane tahta veriyor diyor. Üçer tane tahta vermiş. yüz altmış, yüz seksen, iki yüz doksan, altmış. En son ne soruyor ona da bir bakalım. Çıraklar merdivenleri istediği şekilde yaptıkları göre merdivenden basamaklar arasındaki farkı soruyor. Anlamam lazım soruyor önce. Usta, yani sen burada bir durdur, kendimi yapmaya çalış, tamam mı? Sonrasında dinle, eğer yapamadıysan izle. Usta çıraklar sadece bu tahtaları kullanarak parça artmadan basamak sayısı en az, buranın altını çiziyorum, sorunun kulağı burası olabilir. Basamak sayısı en az olacak şekilde yanları ve e, basamakları te- tek parça bir metre yüksekliğinde, yani yüksekliği bir metre olacakmış. Şöyle bir merdiven düşünün. Şurası kaç metre olacakmış? bir metre olacakmış arkadaşım. E, yani bu buralarda geriye kalanlarda böyle basamak yapacağız, tamam mı? Şimdi birer merdiven yapmalarını istiyor. Çıraklar merdivenleri istediği şekilde yaptıklarına göre merdivenlerin basamak sayıları arasındaki fark kaçtır? Kerem'in yaptığıyla Ahmet'in yaptığı arasındaki fark. Şimdi ne bulacağız? Önce bir metre yükseklik lazım bana. Ve ben bunları parça arttırmadan yanlar da tam olacak. Yani yapıştıramıyoruz, ucuca ekleyemiyoruz. Mesela ben buradan iki, iki tane yanı çıkartamaz bu yüz altmıştan, doğru mu? Mecburen bir tanesi şu, bu yüz ne olacak? Bir tane yan olacak. yüz altmışın da şöyle şuraya kadarı yine yan olacak. Geriye kaldı. Burada kaç kaldı? altmış santim. Burada kaç vardı yine? seksen. Şimdi bu adam bu altmış ile seksenden basamak sayısı en az olacak şekilde bir e, parçalar bulup buraya eklemesi gerekiyor merdivenin basamak kısmına, tamam mı? O zaman altmış ile seksenin bize neyi lazım? EBOB'u lazım. altmış ile seksenin EBOB'unu bul. altmış, seksen. Yani kolayca bulabilirsin. Ben şöyle yazayım. EBOB altmış virgül seksen eşittir yirmidir. Tamam mı? yirmi ikisini de böler. yirmiden daha büyük bir sayı da olmaz. İstersen sen böyle altmış ile sekseni yazarsın, bulursun. yirmi santim bir basamağın uzunluğu. Şimdi kaç tane basamak e, çıkar buradan o zaman? üç tane buradan çıkar. Doğru mu? Şöyle kırmızıyla göstereyim bunu. üç basamak buradan gelir. dört basamak da buradan gelir. üç basamak, dört basamak da Kerem'in yaptığı merdiven kaç basamaklı olur arkadaşım? yedi basamaklı olur. Hemen Ahmet'e geçiyorum şimdi. En az tabii ki. Yani ben onar onar da koyabilirdim. Basamakların böyle parçalarını onar santim onar santim de koyabilirim. En az olacak şekilde dediği için yirmi aldım. En büyük ortak böleni aldım. Tamam mı?
Ahmet yanları yapacak önce. Birer metre yana ihtiyacı var. Aa bu doksan, bu altmış. Olmaz ki bunlardan yan. O zaman bu iki yüzü tam ikiye bölüp bunu yan yapacağız. Bunu da yan yapacağız. Tamam mı? Şöyle yani bu, bu, bu gitti. iki yüz gitti artık. iki yüz yan oldu. doksan ile altmış kaldı. doksan ile altmışın E B O B'u kaç? Sen söyle. E B O B doksan virgül altmış dedim. Şöyle yazayım. E, altı oldu orası. altmış. doksan ile altmışın E B O B'u kaç? otuz değil mi? Artık yani E B O B bula bula bunları böyle pat diye söyleyebileceksin. otuz sa bundan kaç basamak çıkar? Şunu da kırmızıyla yazayım. altmıştan kaç basamak çıkar? iki basamak çıkar. Doğru mu? doksandan kaç basamak çıkar? üç basamak çıkar. doksanı otuza böldüm. Zihinden bölebiliyorum artık. üç basamak iki basamak topladım. Ahmet'in yaptığı da kaç basamaklı oldu arkadaşım? beş basamaklı oldu. Diyor ki bunlar merdivenlerin basamak sayıları arasındaki fark kaçtır diyor. yediden beşi ne yapacağız? Çıkaracağız. yedi eksi beş de kaç yapar? iki yapar. Sorunun cevabı iki olacaktı. Geçiyorum. Umarım sen de anlamışsındır ve yapabiliyorsundur. Geçtik başka bir şeye. Yine e, güzel bir soru. Diyor ki yağlı boya tabloları satan bir mağaza. Tabii ki önce yine durdur çözmeye çalış, tamam mı? Yağlı boya tabloları satan bir mağaza kenar uzunlukları yirmi beş ve kırk beş santimetre olan eş dikdörtgen şeklindeki tablolar. Yani şu yirmi beş, şu da neymiş? kırk beşmiş. Kısa kenar yirmi beş, uzun kenar yirmi beş. Tabloları birinci durumda gösterildiği gibi mağazanın duvarına asıyor. Hop asmış. on beş santimde başlamış. kırk beş, on beş, kırk beş. Sonra diyor ki ancak hepsi asılamadığı için bu durumda tabloların hepsi duvara asılamadığı için ikinci durumdaki gibi dikey konumda asıyor. Yani bunları alıyor, kenara alıyor, tamamını indiriyor. Duvara sadece tek sıra asmak istiyor. Alıyor. Yani bu asıldı, bir de bu yok. Öyle bir şey yok, tamam mı? Asılamadığı için tekrar e, dikey konumda asıyor. Bu sefer burası kaç oldu artık? yirmi beş oldu. Yani yirmi beş santim, yirmi beş santim, yirmi beş santim diye devam edip gidiyor. Duvarın uzunluğu dört metreden fazla ise, bak burası da güzel. dört metreden fazla ise, ben pat diye böyle direkt ekoku bulup da ondan sonra soruyu çözersin, yanlış çıkar, tamam mı? dört metreden fazlaymış duvarın uzunluğu. Şimdi böyle sorularda ne yapacaksın? on beş kırk beş, şöyle şunu bir bütün gibi düşün, tamam mı? on beş kırk beş tane ne yaptı? altmış. Yani bu altmış altmış ilerleyecek bu şekilde. altmış nokta nokta nokta, en son burada bir on beş santim boşluk olacak ve bu da altmış olacak. Doğru mu? Şuradaki on beş kaldı. Bunlar zaten burada ikisi beraber bittiği için ve bana duvarın uzunluğunu da sormadığı için şu on beş santimin benim için şu anda bir önemi yok. Farklı kalsaydı o zaman önemi vardı tabii ki, önemli olacaktı. Şu anda bir önemi yok. Yani şurada bittiği için ben şurayı bulabilirim sonuçta. Şuraya kadarki kısma bulursam kaç tane tablo asıldığını zaten bulurum. Bu kaçar kaçar gidiyor ona bakalım. on beş yirmi beş. Bu da kaç kaç gidiyor biliyor musun? Bak on beş yirmi beş tane ne yapar? kırk yapar. Bu da kırk kırk gidiyor. kırk, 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 nokta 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 kırk. Yani bu duvar Yukarıda kaçın katıydı? altmış, altmışın katının on beş fazlasıydı. Aynı zamanda kırkın katının on beş fazlasıymış. Yani bu duvarın on beş eksiği hem altmışa bölünür hem kırka bölünür. Yani hem altmışın bir katı olacak hem de kırkın bir katı olacak. O zaman altmış ile kırkın birleştiği nokta lazım bize. altmış ile kırkın neyini bulacağız? En küçük ortak katını bulacağız. Bulalım bunu. Az önceki sorularda böyle kısa yoldan bulduk. altmış ile kırk nerede birleşiyor hemen? altmış, yüz yirmi, yüz yirmi, kırk, otuz, yüz yirmi. Bak yüz yirmide birleşiyor. ikiye böldüm otuz, yirmi. ikiye böldüm on beş, on. ikiye böldüm on beş, beş. Ee, üçe böldüm beş, beş. beşe böldüm bir, bir. Bak beş kere üç on beş, otuz, kırk, şey otuz, altmış, yüz yirmi. Yani ekok kaçmış? yüz yirmi. Bu duvar kaç santim olabilirmiş arkadaşım? Şu duvarın uzunluğu yüz yirmi olabilirmiş. Ama diyor ki sana burada duvar dört metreden fazla. Cin gibi olacaksın. Tamam mı? Ayık olacaksın yani. yüz yirmiden yüz yirmiyi alırsan kaç tane şey olduğunu, duvara kaç tane tablo olduğunu bulmak için yüz yirmiyi kırka bölersin, dersin ki üç. A seçeneğinde üç var bak. Gördün mü? yüz yirmi olmaz o zaman. yüz yirmi ilerletiyorum şimdi. yüz yirmi olabilir. yüz yirminin katları da olabiliyordu hatırlıyorsun. iki yüz kırk olur. üç yüz altmış olur. Hala dört metreyi geçemedik. dört yüz seksen olur. dört metreyi geçtiğimiz ilk şey bu. dört yüz seksen santim demek ki bu duvar en az. dört yüz sekseni hocam tabloyu bulmak için kaça böleceğim ben? dört yüz sekseni bak altmışa bölersen asılamamışları bulursun. Yani şey e, hepsini bulama, bulamıyorsun. kırka böldüğün zaman hepsi asılmış. Yani şu kırkar kırkar gittiğinde hepsi asılmıştı. dört yüz sekseni kaça böleceğim ben? kırka böleceğim. Böylece e, tablo, toplam kaç tablo olduğunu bulacağım. kırk sekizi dörde bölersen de on iki. on iki tablosu vardır en az diyorum. Duvarın uzunluğu deseydi sakın dört yüz seksen deme. dört yüz seksene kaç ekleyecektin bir de? on beş ekleyecektin. Onu da unutma. Şu on beşi ben böyle buradan kestim. İkisinden de on beş kaldı diye. Tamam mı? Hadi geçiyorum bunu da. Bir market sahibi diyor kilogramını altı T L'den aldığı pirinçlerin tamamını beş ya da on kilogramlık paketler halinde satmaktadır. Tamam. Pirinç beş kilogramlık paket kırk iki T L'ymiş, on kilogramlık paket de seksen T L'ymiş. Market sahibi paketlerin tamamını sattığında her iki paketten de elde ettiği kar miktarlarının eşit olduğunu görüyor. Bak geliri eşit demiyor, tamam mı? Kar. Şimdi buna göre markette en az kaç kilogram pirinç vardır? Hemen şunu yapalım önce. Bu adam market sahibi pirinçleri altı T L'den aldı. O zaman beş kilogramına biz kaç lira vermiş oluruz? otuz. Doğru mu? beş çarpı altı eşittir otuz. Bu maliyet. Şimdi kırk ikiden otuz çıkartırsak o zaman buradan kaç T L kar etti bu, bu arkadaş? on iki T L ne yaptı? Kar yaptı. Şimdi on kilogram pirince biz ne kadar vermiştik? on çarpı altı eşittir altmış T L. Ama kaça satıyor? seksene satıyor.
Buradan da kaç T L kar etti? yirmi T L kar etti. Diyor ki şimdi soruda sana. Soruda diyor ki her iki paketten elde ettiği kar miktarlarının eşit olduğunu görüyor. Yani beş kilogramlıktan da elde ettiği kar miktarı eşit. Yani on iki ile yirmi bir yerde ne yapıyor? Birleşiyor. Bu on iki, on iki, on iki kar ediyor bunu satarak. yirmi, yirmi, yirmi kar ediyor. Yani on iki ile yirminin bize neyi lazım arkadaşım? on iki ile yirminin ekoku lazım. Hemen bulalım on iki ile yirminin ekokunu. ikiye böldüm altı, on. ikiye böldüm üç, beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Sen artık bunları böyle su gibi biliyorsun. Onun için hızlı geçiyorum. Ekok kaç çıktı? Kaç çıktı? altmış. Yani bunlar altmış T L karda birleşmiş olabilirler. Şimdi altmış T L karda birleştiyse bundan da altmış T L kar etmiş yani bu arkadaş. Bunlardan da altmış T L kar etmiş. Şimdi düşün bakalım sen. on iki T L kar ediyorduk bir pakette. Bir pakette bunlar, tamam mı? Bir pakette on iki T L. Bir pakette yirmi T L'ydi. Şimdi altmış T L kar etmek, elde etmek için kaç paket satmış olman lazım bundan? altmışı yirmiye ne yapacaksın işte? Böleceksin. Bundan kaç paket satmış yani? üç paket. Ee, altmışı on ikiye bölersek de bundan kaç paket satmış yani? beş paket satmış. altmışı on ikiye böldüm, tamam mı? beş paket, üç paket. Ee, beş kere beş yirmi beş. Yani toplam burada satılan yirmi beş kilogram pirinç. üç kere şöyle göstereyim. üç çarpı burada da on eşittir otuz kilogram pirinç. yirmi beş ve otuzu ne yapacağız? Toplayacağız. Toplam kaç kilogram pirinç satılmıştır diyor. yirmi beş, otuz daha ne yaptı? elli beş yaptı. Sorunun doğru cevabı elli beş olacaktı. Bunu da geçtim. Hemen sonlara doğru geliyoruz. Bunlar sadece böyle küçük birer birer örnek. Çok fazla soru çözeceksin. Çok fazla e, soru tarzı göreceksin. Hepsini böyle çöze çöze çöze. İlk başta böyle bir tane iki tane çözersin. Ee, biraz ilerledikten sonra, hatta bir şey söyleyeyim, üslü sayıları, köklü sayıları hepsini bitirdikten sonra artık çarpanlar katlar sana kek gibi gelecek, tamam mı? Yani bu, bunlar böyle, e, böyle çerez gibi tüketeceksin. Şimdi yeni bir soru. Anıl'ın seçmiş olduğu iki bilgisayar modelinin fiyatı ve peşinat yüzdeleri verilmiştir diyor. A modeli dört bin sekiz yüz T L'ymiş bilgisayarın fiyatı. yüzde kırk peşinat vereceksin, geriye kalanını taksitle ödeyeceksin. B modelinin e, fiyatı dört bin beş yüz T L'ymiş, yüzde yirmi peşinat vereceksin, geriye kalanını taksitle ödeyeceksin. Her iki modelde de ödenecek aylık taksit miktarları eşit ve üç yüz T L ile dört yüz T L arasındadır. Anıl peşinatı az olan modeli seçiyormuş. Anıl böyle hemen peşin parasını tüketmek istemiyormuş. Bak şimdi. Ee, buna göre Anıl diğer modele göre kaç ay daha taksit ödemesi yapacak? Yani eğer küçük e, peşinatı az olan seçecek ya, muhtemelen B çıkacak bu. yüzde yirmi bunun peşinatı çünkü. E, A'yı seçseydi diyor, E, A'ya göre kaç ay daha fazla e, daha fazla taksit ödeyecek diyor. Yani B'yi seçtiği zaman A'ya göre daha, daha fazla taksit ödemesi gerekiyormuş demek ki. Çünkü peşinatı az olunca geriye kalan miktar fazla oluyor. dört bin sekiz yüzün yüzde kırkını bularak peşinatını bulacağım. Şöyle geçen seneki yüzdeyi hatırlayalım. dört bin sekiz yüz çarpı kırk bölü yüz yaptı. Ee, bir sıfır sildim, bir sıfır sildim. dört yüz seksen ile dördü çarpacağım. dört yüz seksen ile dördü çarparken kırk sekiz ile dördü çarpıyorum. yüz doksan iki mi yapar? yüz doksan iki yapar, sen de iyisin. Bak yüz doksan ikinin yanına bir tane sıfır ekliyorum. Bu bunun neyi? Peşinatı. Neyin peşinatı? A modelinin peşinatı. Tamam mı? Şimdi B'yi bulalım. B'yi de yeşille bulalım. dört bin beş yüzün yüzde kaçını bulmam gerekiyor benim? yirmisini. Bunu bulmak daha kolay oldu. Tak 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 tak. dört yüz elli ile ikili çarpacağız. dokuz yüz T L bu arkadaş bunlara e, B'ye peşinat verecek. dört bin sekiz yüzden dokuz yüz yirmi çıkararak taksitli şeyini bulacağım. Bak şuraya yazayım bunların taksitli şeyini, tamam mı? Şurası bana lazım olacak şimdi, çünkü az sonra. E, dört bin sekiz yüzden bin dokuz yüz yirmiyi çıkaralım. Şurada çıkar. Şurada çıkaralım. dört bin sekiz yüzden bin dokuz yüz yirmiyi çıkartıyorum. sıfır kaldı. ondan iki çıktı. sekiz kaldı. Doğru mu? yediden dokuz çıktı. Yine sekiz kalır. sekiz, dört, bir, iki, iki, iki bin sekiz yüz seksen kaldı burada. iki bin sekiz yüz seksen. Ee, ne yaptık? Ee, şimdi dört bin beş yüzden de dokuz yüz çıkaracağız. dört bin beş yüzden de dokuz yüz çıkarıyorum. Çıkardığım zaman ne yapar? Zihinden de çıkartabilirsin. üç bin altı yüz T L kaldı. Peşinatı az olan seçtiği için bir kere Anıl zaten neyi seçmişti? B. B'nin peşinatı daha az, bak görüyorsun, tamam mı? Ondan sonra diyor ki bunların diyor taksit miktarları eşit olacak. Şimdi taksit sayıları değil, taksit miktarları eşit olacak diyor. Ödediğin taksit miktarları. Yani bana bunları da bölen bir sayı lazım. iki bin sekiz yüz sekseni de üç bin altı yüzü de bölen bir sayı lazım. Hemen bulalım şurada. Biraz uzun olacak ama bu. Bunu bulacağız. üç bin, iki bin sekiz yüz seksen, üç bin altı yüz. Şöyle bir çizgi çizdim. İyi takip et. Sen de benimle beraber bul hatta. ikiye böldüm. Ee, iki yüz seksen sekizin yüz kırk dört sıfır ekledim. Ee, bu da bin sekiz yüz yaptı. Bu ikiye bir işaret koyduk. ikiye böldük. Daha çok böleceğiz belli ki. yedi yüz yirmi yapar bu. Bu dokuz yüz yapar değil mi? ikiye böldüm yine. ikiye böldüm. üç yüz altmış. dokuzun yarısı da ne yapar? dört yüz elli. üç yüz altmışa sıfır koymayı unutuyorduk az da. ikiye böldüm yine yüz seksen. iki yüz yirmi beş. Oh, bunlara işaret koymadım. Bak bunlar bölmüştü. ikiye böldüm doksan, iki yüz yirmi beş. Artık buna işaret koymuyorum. ikiye böldüm otuz, iki yüz yirmi beş. Yine işaret koymuyorum. ikiye böldüm on beş, iki yüz yirmi beş. ikiye de işaret koymuyorum. Artık üçe geçtik. üçe böldüm. Bu beş.
Bu da kaç yaptı? yetmiş beş yaptı arkadaşım. Şimdi bu üçe işaret koydum. İkisini de böldü. Şimdi ikisini de bölen bir, bir de beş var. Yani yer kalmadığı için beşe bölüyorum. üçe bölmem gerekiyordu normalde, tamam mı? bire böl, bir kaldı. Burada da burada kaç kaldı? üç, üç, beşe böldüğüm zaman on beş kaldı. Bu buradan bir geldiği için şu on beş olacak. bir geldiği için artık buradan başka e, şey bulamazsın. En büyük ortak bölen, yani bölen bulamazsın aynı anda bölen. Onun için ne yapacağım? EBOB'u bulmuş oldum. Bu daha devam ediyor yani. Bir üçe bir beşe daha bölmen gerekiyor. Alttan başlar çarpıyorum. beş kere üç on beş. on beş kere iki ne yaptı? otuz. otuz kere iki ne yaptı? altmış. altmış kere iki. Bir yerde bir hata yaptım ben. Nerede yaptım? Nerede hata yaptım? Tabii ki de şurada hata yaptım. Bak doksanı ikiye böldük. Burada otuz dedik. doksanı ikiye bölersen kaç yapar arkadaşım? kırk beş yapar. Sonra şu iki gelmeyecek artık. Bu ikiye böldüğüm için üçe böleceğim burada tekrar. üçe böldüğüm zaman on beş yapar. Şimdi doğru oldu bak. Bu üç de ikisini böler. Burası yetmiş beş olacak. Ee, iyice karıştı burası ama sen artık anlamışsındır diye düşünüyorum. yetmiş beşi üçe böldük. Bu üçte de işaret olacak. yirmi beş olacak. yirmi beşi bir daha beşe böleceğiz. Evet, bir üç eksik yapmışız yani. Ee, en son burada bir kalıyor. Bir daha beşe bölünce bir kalıyor. Şöyle olacak yani olay. beş, üç, üç. Ortakları yazıyorum sadece. iki, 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 iki olacak. Çarpıyorum şimdi şunları. beş kere üç on beş. on beş kere üç ne yaptı? kırk beş, doksan, yüz seksen, üç yüz altmış, yedi yüz yirmi. Yani bunları bölen en büyük sayıyı buldum ben. yedi yüz yirmi. Ama yedi yüz yirmi mi alacağım EBOB? Bunu mu alacağım yani taksit miktarını yedi yüz yirmi T L mi alacağım bu taksiti ben? Hayır tabii ki de, çünkü üç yüz ile kaç arasında diyor? dört yüz T L arasında. O zaman bu ortak bölenler şunlar diye tekrar yazmıştım şuraya karıştı diye. beş, üç, üç, iki, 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 iki. Bunlardan bir tane ikiyi çıkartım yani en küçük ikiyi çıkar. Şunu çıkarsak mesela bu sefer üç yüz ile dört yüz arasına gelir mi bakalım. Ee, yani bunu ikiye bölersem üç yüz altmış oluyor, evet. Yani taksit miktarı kaç T L'ymiş? üç yüz altmış T L'ymiş. Şimdi iki bin sekiz yüz sekseni üç yüz altmışa bölerek bu kaç taksit oluyor? A kaç taksit oluyor ona bakacağız. B kaç taksit oluyor ona bakacağız, tamam mı? iki bin sekiz yüz sekseni üç yüz altmışa bölersen arkadaşım kaç yapar? Ee, sekiz kere mi var? Sıfırları sil, evet. Tam da sekiz kere var. sekiz taksit A'dan geliyor. A sekiz taksitte ödenecek. B kaç taksitte ödenecek ona bakalım. üç bin altı yüz, üç yüz altmış zaten bölünür o kolayca. Ee, on taksitte buradan gelecek. Topla, e, neyi soruyor bana? Kaç ay daha taksit ödemesi yapacaktır? Normalde A'yı seçseydi sekiz taksitte bitecekti. Ama B'yi seçtiği için on taksit ödeyecek. Yani ondan sekizi çıkardım. Kaç taksit daha fazla ödeyecek? iki taksit daha fazla ödeyecek. Ee, biraz karıştı burası ama sen anladın diye düşünüyorum. Ee, lütfen bol bol soru çöz, tamam mı? Soru çözmeyi sakın ihmal etme. Matematik soru çözerek öğrenilir. Sonraki derste görüşürüz. Hoşça kal.